Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün WeniX Soyavo'da yine Parkur World ile karşınızdayız. Arda gel yanıma. Gel. Gel gel gel. Aferin oğlum. Şimdi kuralları okuyacağım size. Welcome to the adventure parkour. You must now have five rulers. No breaking or placing blocks and told you have a fun. Teşekkürler Arda. Umarım eğleniriz.
Evet.
Çok zorlu bir parkura benziyor. Umarım kazanabilirim.
Bayağı lav falan var yani.
Tamam. Ben geriden sayayım bunda da. Hep sen sayıyordun.
Neyse tamam.
3. Hey duvara gel. 2 1.
Duvardayım.
Arda sen hackli misin?
<laughs> Hayır. Al işte.
Al işte. <laughs>
<laughs> Kaybedeceğim. Bundan anlaşıldı arkadaşlar. Kaybediyorum. Videonun sonuna geldik filan. <laughs> Al işte ya.
Koyun, yalnız koyun çok tehlikeli taşlarda yürüyor. Koyun taşların etrafında yürüyor şu an.
<laughs> Al işte kaybettim. <laughs>
Hayır. Aa, ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Al.
<laughs> Ya nerede doğdum ya? Arkada doğdum ben.
Ben de arkada duruyorum. Sen neredesin?
Ya.
<laughs> Hayatımda gördüğüm en zor parkur.
<laughs> Aynen.
8, ay, 4, 3 yıldır bilgisayara bakıyorum, bu kadar parkur görmedim yani.
Aynen.
Arda yine mi düştün?
<laughs> Evet. Sen?
Yalnız ben şeydeyim, evet ben de düştüm.
Ya al işte ya, yine düştüm. <laughs> Ya hileci.
Abi yalnız bu parkuru geçen biri olursa
Maşallah ona. Değil mi? <laughs>
Arda kendi yaptığım parkuru geçiyor.
Ya al işte ya.
Arda kendi yap.
Neden bu kadar zor yaptık? Yalnız çok bağırdık. Sen baban.
Babamın. Aha geçtim.
Al işte yine düştüm. Bitti mi?
Geçtim.
Bitti mi?
Evet, şu demirli yerdeyim.
Ya.
Ya!
Yine öldüm.
O demirli. Yalnız ben yaptığım için demirli yerden başlıyorum.
Ne?
Demirli yer ilk checkpoint'imiz. Onu unutma.
E ben yapmıştım, ben de olmadı.
Ama senin annen aradı.
<laughs> O zaman ben de oradan başlıyorum, ne hala?
Hayır abi ya.
Tamam tamam. Hileci. Hileci.
Annene kal. Ah hayır.
Al işte yine düştüm.
Aha çıktım. Hayır.
Ya al işte ya, öldüm ya.
Su yok mu?
Öldüm işte ya, öldüm öldüm. Sen yaşadın.
Ben yanıyorum şu an ama. Hayır. Hayır öldürmeyin. Öldüm.
Yes. Yes. Ama sen yine demirliklerden başlıyorsun tabii ki de.
Neredesin?
Değil mi?
Abi demirlikler de zor ama.
Yanlarımda lav var benim.
Sen bana sor. Video 3 dakika 17 saniye. Ya al işte, son roundda yanıyorum. <laughs>
Ben geçtim. Ama geçtim. Geçtikten sonra geri kaydım, düştüm. Onun için ben buradan başlıyorum, gri yerden.
E bana ne, o zaman ben de oradan başlıyorum.
Hayır. Sen orada ortasında öldün.
Ya bana ne?
Abi bana ne ya? Arda sen başından başlıyorsun.
Bana ne ya? He, başından başlıyorum.
Hayır, sen oradan başlıyorsun. Evet, oradan, şu an olduğun yerden. Ben
Ben burayı da geçmiştim. Burada kalmıştım.
işte sen buradan başladın.
Ya al işte ya.
Ben buradayım.
Sana lav bulaştıracağım.
Al işte.
Bulaştı mı?
Evet. Aha geçti ama.
Ya öldüm. Ya al işte ya. Ya kazandı arkadaşlar.
Daha bitmedi parkur.
Kazandın işte.
Pick your position.
Oha, ben nereye geldim bak. Ha, ne oldu, düştün mü, öldün mü?
Ya orada onun bit. Arda.
Ne?
World'de zombi var.
Ne?
Sen difficulty'yi kapat.
Öldüm.
Difficulty'yi kapat.
Ya bana ne, dalsınlar sana.
Ya <laughs> bana dalamaz. Ben bitirdim ve ben son bir yerdeyim. O son yer neresiyse.
Onu biliyorum. Tam oraya. Hayır hayır, ben geleceğim. Orayı ben bitirdim. Bana ne, benim hakkım.
My mail below.
Benim hakkım.
Hope I have fun. Email me for me. Ben kazandım. Allah, zombi dalıyor.
Za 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 za.
Arda hadi kapat videoyu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bye bye.
<laughs> Hoşçakalın. Gereksiz video 2.